Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Videomuzun ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Konuğumuz sevgili Mimar Talip Dağaşan. Kendisi Eyva e, Mimarlık Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı. Gayrimenkul e, gelişim sürecinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor isimli bu röportajımızda videomuzun ikinci kısmını çekiyoruz. İlk kısmında e, izlemediyseniz e, videonun üst kısmına bırakacağım linklerden ilgili videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, ikinci kısmındaki ilk sorumuz şu olacak. Şimdi gayrimenkul geliştirme sürecinden devam ediyoruz. Artık proje aşamasını, her şeyi bitirdik. E, artık inşaatın yapım sürecine geldik. İnşaat yapım süreci nasıl olmalı sevgili Talip Dağaşan?
Evet. Ee, öncelikle yine teşekkür ederiz. Bize buralı e, imkan verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz sorularımıza cevap verdiğiniz için. En azından konunun uzmanından bunları duymak e, birçok bilgi kirliliğini önlemek açısından daha e, verimli olacaktır diye umut ediyoruz.
Estağfurullah. Umarız katkısı olur.
İnşallah.
Dediğiniz gibi olur. Ee, yatırım kararı alındıktan sonra bölge analizleriydi. Ondan sonra alan belirlendikten sonra proje safhası biliyorsunuz e, bir mimari proje sürecinin başlangıcıyla e, tepesinde e, bir mimarın olduğu ekip ile beraber farklı meslek gruplarıyla beraber orada biz o proje sürecini artık başlatmış oluruz. E, mimari konsept tasarımlarıydı. Ondan sonra bölge ihtiyacına göre olan alan birimlerinin belirlenmesiydi. Bunları e, mimari proje üzerinde işledikten sonra, çalıştıktan sonra sonraki süreçte işte inşaat mühendisliği projeleri, beraberiyle e, mekanik projeler, elektrik projeleri, ondan sonra e, bunların hepsini bir bütün halde tamamladıktan sonra e, kurumlardan, resmi makamlardan projenin izinleri yani ruhsatının çıkartılmasıyla beraber artık ruhsat belgesini aldıktan sonra buranın inşaat sürecini başlatabiliyoruz.
Evet.
Ee, tabii son dönemlerde bir ayrı bilgi olarak bunu şey yapmış olayım. Daha önceki dönemlerde sadece parası olan herkes her büyüklükteki inşaatı yapabiliyordu. Kendi yatırımımdır deyip e, müteahhitlik yapabiliyordu.
Evet, müteahhitlik yapabiliyordu.
Gelinen süreçte e, bu noktada hani e, devletimizin daha profesyonel hareket etme, sektörde daha profesyonel hareket edilsin düşüncesiyle bu noktada teşekkür ediyorum bu fikri çıkaranlara, bu uygulamaya geçilmesine. Ee, sadece parası olan değil, bu noktada iş tecrübesi olan, belirli standartları sağlamış olan firmaların artık projenin ölçeğine göre yapma yetkinliğinin olması.
Evet.
Yani bu nedir? Müteahhitlik sınıflarının çıkması. A sınıfından tutuyoruz, H sınıfına kadar müteahhitlik sıralamaları vardır. Sizler yaptığınız işin boyutuna göre, bunların hak edişlerine göre e, sınıflarınız oluşur ve bu sınıflara göre de yeni projelerinizi yapabilirsiniz ya da yapamazsınız. Yani belirli bir finansal kapasitesi yoksa, belirli bir teknik kapasitesi yoksa, teknik personel kapasitesi yoksa veyahut da makine parkuru yoksa bu insanın e, astronomik büyüklükteki inşaatları sadece benim param var deyip yapmasının önüne bir, bir noktada geçilmiş oldu.
Evet.
E, bu bizim özellikle meslek insanlarının, inşaat mühendislerinin, harita mühendislerinin, makine mühendislerinin, e, mimarların e, tamamına bence büyük bir katkı sunduğu kanaatindeyim.
Tabii ki.
Ondan sonra e, umarım sektör insan kaynağını daha değerli hale getirir, daha nitelikli işler çıkmasına sebep olur.
Umarım yani şimdi yapım süreci nasıl olmalı kısmında anladığım kadarıyla daha teknik elemanların burada e, görev alması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Yani özellikle müteahhit kısmında daha bilgili ve daha imkanı olan, işte sadece parasal maddi anlamda değil de e, bir de bunların tamamını işte sürecin tamamını rahat bir şekilde e, çözüme kavuşturabilecek teknik kapasiteye de sahip olması gerekiyor.
Aynen. Evet. Aynen. Sonuçta bizim yaptığımız bir insan hayatına temas eden konu. İkincisi de son derece teknik bir alanda çalışıyoruz. Ondan sonra şantiye sürecinde, proje yapım sürecinde e, ölümlü kazaların olabileceği bir alanda çalışıyoruz. Aynı şekilde yaptığımız imalatın daha sonra da kullanıcılarının hayatına da mal olabileceği bir iş yapıyoruz.
Kesinlikle.
Onun için yaptığımız iş hiç de basit bir iş değil. Ondan sonra ne kadar basit görürsek o kadar çok hata yaparız.
Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Yani te- çok tecrübeli olmamız bizim yaptığımız işi çok basit görmemiz anlamına gelmemeli bu noktada.
Tabii ki, tabii, tabii ki. Daha hatta tecrübeli olmamız evet ama asla işi basit almamamız lazım.
Almamamız gerekiyor.
Teknik detayların hepsine uymamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi inşaat yapım süreci evet teknik elemanlarla yürümeli. Teslim süreciyle nasıl bir analiz çıkartmamız gerekiyor?
Evet, günün sonunda yaptığımız inşaatı artık kullanıcısına teslim etmemiz.
Evet.
Burada eee, bir konut projesi ise veyahut da bir otel projesi ise konusuna göre eee, kullanıcıya anahtar teslimi bir şekilde proje alanını kendilerinin kullanabileceği hale getirmiş miyiz? Bunun adı nedir? Bunun adı projenin iskana alınmış mı? Bunun adı nedir? E, mekanik malzemelerin yani e, proje içerisinde projeyi yaşanılabilir kılan, ondan sonra e, su deposuydu, jeneratörüydü, asansörleriydi, bunların çalışıp çalışmaması. Projede yalıtım sorunlarının olup olmaması. Sonuçta e, deprem kuşağı bölgesinde olduğumuz için sürekli zemin hareketli, hareketli zeminde sürekli bu tür hatalar çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. E, şunu da unutmayalım. Bir tüketici tarafındaysak da günün sonunda her işte hata olabilir. Kimse hatasız iş yapıyorum diyemez, demesin de.
Evet.
E, ama önemli olan e, bu işin yükleniciliği yapan kesimin bu işin hatalarının arkasında duruyor olup olmaması en önemli konu.
E, teslim sürecinde e, imalat hataları olabilir. Kullanıcı imalat hatası gördüğü yerin teslimini almasın. Ondan sonra bunun yapıldıktan sonra teslim almasını tavsiye ederiz. Ondan sonra veyahut da sonradan bir hata çıktı. beş yıllık süreç içerisinde tüketici haklarından dolayı bunların tamirinin, tadilinin yapılması oranın yüklenici firmasının bir sorumluluğudur. Kanunlarla bunlar açık ve net bir şekilde bellidir.
Hı hı.
Ondan sonra e, kullanılamayan bir malzeme, yani asansörünün çalışıp çalışmaması, biraz önce söylediğim gibi jeneratörünün devreye alınıp alınmaması, yangın tertibatının devreye alınıp alınmaması, bu tür konuların iyice denetlendikten sonra oranın artık kullanıcılara teslim edilmesi ve sonrasında da yine yüklenici tarafı projede çıkabilecek hatalar olur mu?
Evet.
Olur. Eksikler olur mu? Olur. Bunlarla ilgili geri dönüşlerde de binaya servis hizmetini sunması gerekiyor.
Tabii kullanıcı şikayetleri ve servis süreci başlığımız da vardı.
Tabii tüketici haklarına girer bu tamamen.
Evet.
Konut yapılarında özellikle tabii tüketici haklarına giriyor.
Hizmet sonuçta, yani memnun etmemiz gerekiyor.
Yani burada da şunu da söyleyelim yatırımcı tarafa. Ee, sizler eğer böyle bir gayrimenkul projesinin yatırımcısı iseniz günün sonundaki beş yıllık süreç içerisinde de doğabilecek eksik hata imalatlarla ilgili de kendi bütçenizi, finansınızı planlarken böyle bir alana da finans ayırın. Yani sonradan bunun maliyeti de bana nereden çıktı demeyin.
Evet. Evet. Sonuçta imalat hatası olabilir dediğiniz gibi.
Olabilir.
Ee, sonradan yine ürünle alakalı problemler olabilir.
Tabii.
Kullanıcı hatası olma- olmayan.
En nihayetinde sonuçta insanız. Süreç içerisinde gerek şantiye bir sürü unsurla beraber hareket ediyorsunuz. Ustalarınız var, işçi, düz işçileriniz var. Aynı zamanda işte işin başında duran teknik ekibiniz var. Birisinin yaptığı ufak bir hata ile sonradan daha çok başınızın ağrıyacağı şeylerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz yani.
Evet. Ee, şimdi gayrimenkul gelişim sürecinde artık e, sona geliyoruz. Son e, ana başlığımız, son konumuz bina yönetim şekli nasıl olmalı?
Evet. Evet, doğru.
<laughs> Bunu nasıl analiz etmeliyiz?
Şimdi şöyle, e, günümüz yani her e, süreç ilerledikçe e, insanoğlunun kullanım gereksinimleri arttıkça bina boyutlarında da e, ciddi artışlar söz konusu.
Hı hı.
Ve e, bunların işte otopark alanları bambaşka bir boyuta ulaşabiliyor. E, biraz önce işte bahsettiğim gibi mekanik gereksinimlerden dolayı binaya getirilip konulan e, unsurların fazlalığı, e, ondan sonra öbür taraftan koridor alanlarının varlığı, günün sonunda e, çok katlı yapıları olması, bunların hepsi bu binalarda artık e, binanın kendi kullanışlılığının devamı için bu binaların düzgün, Nitelikli insanlar tarafından da yönetilmesi gerekliliğini ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
Yani daha önceki bir köy evinden bahsetmiyoruz. Bir binada, bir blokta yeri geliyor. E, tabii aşırı uç olabilir. İşte bazı yerlerde bir blokta beş yüz altı yüz daire var. Yani neredeyse bir kasaba ölçeği. Siz burada tabii yani siz burada bu binanın kullanıcılarının binanın ortak alan dediğimiz noktalarında meydana getirdiği hasarlar olabilir, temizlik sorunları olabilir.
Rezidans yerleri özellikle.
Ondan sonra mekaniğin kullanılmasından dolayı çıkabilecek arızalar olabilir. Bunların hepsine zamanında doğru cevap vermediğiniz zaman o bina artık kullanılamaz hal almaya başlar.
Evet.
Onun için bunların takip edilmesini e, ve bunların sürekli olarak dinç bir şekilde e, tutulmasını kimler sağlar? Bina yönetim firmaları sağlar. Burada o binanın peyzaj alanının düzenlenmesinden, ondan sonra mekanik gereksinimlerin olduğu alanların takibinden, yani havuzun, makine dairesi başı başına ayrı bir problem. Asansörlerin düzenli bir şekilde bakımının yapılması ayrı bir e, problem. Ondan sonra jeneratörü, efendim hidroforları, ondan sonra yangın tertibatı, bunların hepsinin düzgün bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Bunu da kimler yapar? Bina yönetim firmaları yapar.
Evet.
Artık alanında uzmanlaşmış insanlar yapar. Öbür taraftan her kullanıcının kullanım alanının belirlenmeleri. Yani işte otoparkı kullanırken nasıl kullanılması gerekiyor? Bağımsız bölümlerin bu alanların kullanımıyla alakalı belirli düzen içerisinde oturtulması. Kimsenin yani tartışmaya neden olmayacak şekilde binayı yönetmemiz gerekiyor.
Evet. Ortak alanlar yine aynı şekilde.
Ortak alanlarımız öyle, peyzaj alanları, park alanı, çocuk oyun alanı, bunların güvenlik sorunları var.
Hı hı.
Ondan sonra bu güvenlik sorunlarının aşılması gerekiyor. Bunu da kimlerle yaparız? Bina yönetim firmalarıyla yaparız.
Evet.
Bu arada artı bir bilgi, mesela bizler e, yabancı yatırımcı çekme adına e, yani iyi proje ya, yapmış olduğumuz inşaat projelerinin, e, özellikle konut projelerini bina yönetiminde göstermiş olduğumuz başarılar e, ülke inşaat sektörü açısından da yabancı yatırımcı çekmesine neden oluyor.
Evet.
Yani e, özellikle e, site yönetimi e, kavramının e, İstanbul'da özellikle iyi bir şekilde oturması yabancı yatırımcıların İstanbul'dan gayrimenkul almasını daha çok heveslendirdiğini de söylememiz gerekiyor. Bu işi çok düzgün yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Son olarak insan kaynağını sormak istiyorum size. Bu sektörde insan kaynağı nedir genel olarak her bir konu başlığı altında genel değerlendirecek olursak yine.
Evet. Yani günün sonunda biz e, insan için insanla iş yapıyoruz.
İnsan için insanla iş yapıyoruz. Burada yaptığımız işi e, sektörün içerisindeki her elemana hepimizin ihtiyacı var mı? Var.
Evet.
Yani burada makine mühendisinden elektrik mühendisine, inşaat mühendisine, mimarımız, ondan sonra e, öbür taraftan gayrimenkul gelişim sürecindeki danışman kimliğindeki insanlara, sonrasında yatırımcı, pazarlaması, reklamı, bunların hepsinde bizim e, nitelikli insan kaynağıyla beraber hareket edip nitelikli projeler çıkarmamız söz konusu oluyor.
Gerekiyor.
Ha, ülkemiz müteahhitlik anlamında iyi bir noktada mı? İşte dünyada belirli noktalarda, özellikle uluslararası arenada çalışan müteahhitlik firmalarımızla belirli bir e, ilk ondaki ülkeler arasındayız. E, ama e, bu peki bizim her şeyde, inşaat sektörünün her alanında çok iyi miyiz konusuna değinecek olursak, yani e, bizler e, iş geliştirme sorunumuz var mı? Var. Çünkü niye hala o alanda düzgün raporlamanın yapılmasında insan kaynağı eksikliğini yaşıyoruz. Yani bir emlakçının kendi eline aldığı bir tane gayrimenkul dosyasını inşaat firmasına ondan sonra ne olduğunu tam belirlemeden götürüp sunabildiği bir ortamda yaşıyoruz. Yani bunlarla ilgili yasal mevzuatların çıkartılması gerekiyor. Veyahut da e, nitelikli insanların sertifikalı bir şekilde ondan sonra e, bu işleri doğru bir şekilde yapması gerekiyor. Bir taraftan mesela diyelim ki evet, gayrimenkul geliştirme sürecinde bunlar önemli. E, diğer taraftan ya şunu artık iş adamlarımızın, yatırımcı potansiyeli olan insanlarımızın çok iyi bilmesi gerekiyor. Bunu bilen insanlar yok mu? Var. İş adamlarımız yok mu? Elbette ki var. Ee, bir firmanın, bir şirketin nasıl ki iyi bir muhasebe departmanı olması gerekiyor. Nasıl ki bir hukuk departmanı olması gerekiyor. Veyahut da doğrudan müşavirlik aldığı insanlar olması gerekiyor. Aynı şekilde gayrimenkullerinin yönetilmesi ve gayrimenkulleriyle alakalı da güncel bilgileri kendisine sunan bir danışmanın da olması gerekiyor. Artık herkesin bunu fark etmesi gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Evet. Zaten ilk videoda da bahsettiğimiz konu e, iki bin on yedi yılında Ankara Üniversitesi'nde sırf bu sektörde gayrimenkul geliştirim, gelişim süreciyle alakalı e, özel bir bölüm açılmış.
Evet.
Yeni bir bölüm. Henüz ilk mezunlarını verip vermediği konusunda da bilgim yok. Eğer dört yıllık eğitimin sonunda hazırlık almadıysalar bu sene ilk mezunlarını vermiş olması gerekiyor. Eğer vermediyse de önümüzdeki sene muhtemelen ilk mezunlarını verecektir. Bonus soru olarak yine e, bu sektörü seçecek olan e, arkadaşlara ya da seçmiş olan arkadaşlara e, ne gibi önerileriniz olur? Yani gayrimenkul gelişim süreciyle alakalı eğitim almış ve kendini bu sektörde geliştirmek isteyen birisine e, okurken ve okuduktan sonrası için e, siz sektörün içinden profesyonel bir yo-, e, yorum, yorumcu olarak bu konuda e, ne gibi ilgi alanları edinmeleri gerekiyor, ne gibi hobiler e, edinmeleri gerekiyor gibi konularda e, Birkaç tavsiyede bulunursanız çok e, müteşekkir oluruz.
Bir kere inşaat firmaları için böylesi bir e, bölümün açılması bizler için rahatlık, kolaylık sağlayacaktır. İkincisi olarak burada okuyacak olan genç arkadaşlar bu bölümü seçmeliler mi? E, bence seçmeliler. E, yönlenmeleri gerekiyor. Bu arkadaşlar çünkü günün sonunda bizim yaptığımız inşaat projelerinin dosya oluşturulmasındaki ara eleman.
Evet.
Yani bir noktada e, işte yatırımcıyla e, yapımcı arasındaki ana ara unsuru böyle dosya geliştirici insanların olması gerekiyor. Bu arkadaşların e, ilgi alanlarında neler olmalı? Bir, artık Türkiye'yi sadece biz Türkler tüketmiyoruz. Türkiye'deki gayrimenkulü sadece bizler tüketmiyoruz. Birçok ülkeden gelen yabancı yatırımcılarımız var. Bu yabancı yatırımcılara bu tür konuları sunabilmeleri adına, geliştirmiş oldukları dosyaları sunabilmeleri adına yabancı dillerinin olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yabancı dilimizin olduğu zaman biz bu alandaki mesafemizi daha hızlı kat ederiz. Bununla ilgili yabancı dille alakalı bir e, Arkas Holding e, Yönetim Kurulu Başkanı diye aklımda kalmıştı. Lucien Arkas'ın çok güzel bir sözü vardı. E, kendi yabancı dilini bildiğiniz bir insana, yani bir pazarlama noktasında karşı tarafın dilini biliyorsanız bunun e, sizin pazarlamanızda bir defa karşı tarafla aranızda yüzde elli güveni tesis etmiş.
Çok müthiş bir oran yani.
Yani geriye kalan yüzde ellisi artık sizin kendi teknik başarınız, teknik yetenekleriniz.
yüzde elli oran. Yetenek. Aynen öyle kesinlikle.
Şimdi e, böyle olunca sizin o projedeki o dosyanızı daha rahat bir şekilde realize etmenize yol açacaktır. Onun için yabancı dil probleminin olmaması, öbür taraftan iletişim kanallarının sürekli açık olması. Yani e, dışa dönük insan olmak, içine kapalı insan değil. Bu sektördeki arkadaşımız kendisini sürekli sunumlarla, e, prezentasyon dediğimiz presentable bir birey olması gerekiyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Ondan sonra öbür taraftan e, dosyasını e, sunacağı yapıları da bilmesi gerekiyor.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum.
Dikkat ettiyseniz e, hep bilgi üzerine konuştum.
Kendini uzmanlaştırması gereken belki bazı e, noktalar seçebilir kendine.
Aynen. Evet, yani burada hani e, dosyayı sunabileceğin firmaları takip etmek. Sürekli bir bilgi havuzunun olması gerekiyor. Ha, bunu belki onlar geliştikçe göreceklerdir. Bir bilgi network ağı oluşturacaklar.
Hı hı.
Doğrudan bir müşteri ağı değil de bilgiyle bu işin yönetildiğini çok iyi bilmeleri gerekiyor. Ondan sonra e, ve bir de sürekli güncel bölge analizlerini takip etmeleri gerekecek. E, Ama her şeyden önemlisi dışa dönük birey olma yönünde kendilerini geliştirebilecek hobi alanlarına yönelmeleri gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Benim şu an söyleyeceklerinize ekleyecek bir şeyim yok. Ben de benzer şeyler düşünüyorum. Özellikle e, belki bu saydığımız gayrimenkul gelişim süreçlerindeki e, alt ana başlıklardan birkaç tanesini seçip yine bunun üzerine kendilerini yetiştirebilirler.
Evet. Evet.
Özellikle işte bina yönetimi olabilir.
Tabii, tabii.
E, ya da e, belki yapım sürecinde işte teslim sürecine hakimiyet olabilir. İşte bu konuyla ilgili e, aranan eleman, aranan e, kişi olursa e, hem çok rahat e, iş bulabilir hem de e, sevdiği bir iş olacaktır diye tahmin ediyorum bu işi yapacak olan kişilerin.
Mesela.
E, Hem de sevdiği işi yaparak e, hayatına devam edebilir. Bu şekilde de hayatını devam ettirir, mutlu olur.
Kesinlikle.
O şekilde e, hem e, sektöre de bir katkı sağlamış olur. Yani bu işi gerçekten bilen insanların yapması, bilmeyen insanların yapmasına oranla ortaya çıkan sonuçları direkt olarak etkileyecektir.
Evet.
Yani bizim mimarimizin net bir kimliğe sahip olmamasının sebeplerinden bir tanesi de bu belki. Belki yine imar kanunu ve kurallarıyla ilgili de problemler yaşıyor olabiliriz. İşte onları da düzenlemesi gereken kişiler böyle bilgili ve yetkili kişiler olmalı ki e, ortaya daha iyi şeyler çıkabilsin diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Yani biz bütün teknik insanlar şunu unutmamak lazım. Kentleşme uzmanlaşmayı gerektirir.
Evet.
Yani e, biz eğer bir kent ortamında yaşıyorsak bir köyde e, köyün ihtiyaçlarının hepsine cevap veren bir tane belki akıllı aksakallısı olur. O bütün sorulara cevap verebilirdi. Ama kentte böyle bir şey yok.
Aynen öyle.
Kentte her ince noktanın dahi, ufak noktanın dahi uzmanına ihtiyaç var.
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle inşaat gibi ciddi bir sektörde e, daha çok kesinlikle.
Daha da çok bu kendini gösterir. Yani burada yatırımcı gelip de orada daire teslimiyle uğraşamaz arkadaş. Yani sonrasında bina yönetimiyle, yani ben görmedim işin açıkçası. Yani <laughs> yani e, bunun profesyonel insanlar tarafından yapılması gerekiyor.
Ya olmaması da lazım zaten mantıklı düşündüğümüzde. Kesinlikle herkes kendi işini profesyonel olarak yaparsa ortaya daha iyi şeyler çıkar diye düşünüyorum.
Aynen. Ve bu da nitelikli insan kaynağıyla olacaktır.
Ee, e, İnşallah daha güzel günler, daha güzel e, inşaat gayrimenkul süreçleriyle karşılaşacağız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim e, röportaja katıldığınız için.
Kesin.
Eklemek istediğiniz son bir şey varsa e, konuyla alakalı e, teşekkür ederim ben de.
Ben teşekkür ederim. Sağlık, sıhhat dileriz.
Arkadaşlar e, konumuz e, buraya kadardı. Konuğumuz e, Talip Dağaşan'a çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini, devamının gelmesini isterseniz e, kanala abone olarak e, destek olabilirsiniz. Yine mimarlık üzerine birçok konu üzerinin birçok konu üzerinden benzer röportajlar yapacağız. Belki gayrimenkul e, gelişim süreçlerinin alt başlıkları ile ilgili daha detaylı konuşmalar yapacağız. Yine belki e, sevgili Talip Dağaşan e, yeniden tekrar konuğumuz olabilir ilerleyen zamanlarda diye düşünüyoruz. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.